Sakatlık problem, sakatlık problem.
Sakatlık problem?
Yok, no.
No problem, no problem.
No problem.
I don't speak Turkish.
How do disability? No problem.
No problem.
Peki, end of the season back Rize do?
Yeah, Rizespor, yes, I come back.
Yes, sezon sonu tekrar Rize'desin.
Yeah.
Yes.
Yes.
Yes. Uche, İstanbul.
Yeah, Uche in Istanbul now. Uche Istanbul.
İstanbul.
Yeah.
Doctors disability how long do they say? Sakatlığın ne kadar sürer diye soruyorum. Sakatlık ne kadar sezon sonu 1, 2, 3 ay.
Okay, bye.
Bye.
Ne dedi? Kartal Spor 6 puan. Sen Samsun maçı kötü ama sonra süper.
Takım süper, yok ben süper. Takım süper.
Sen takım süper.
<laughs> Takım bak doğruyu söyledi.
Ama sen de süper.
Teşekkür ederim.
David her zaman süper.
David, Samsun maçında o kötü, onu unuttuk, unutuldu o. Seni Rizeli çok seviyor. Rizeli taraftarlar çok, çok seviyorlar.
Ben Rize taraftar çok seviyorum.
Sen de çok seviyorsun. Çok sevildiğini biliyorsun.
Biliyor.
Pardon?
Teknik direktör Mustafa Denizli süper.
Profesör.
Profesör.
Profesör diyor.
Profesör.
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 He.
Yani futbol profesörü değil mi?
<laughs> Futbol profesör.
Peki David, 1, 2, 1, 2, 3 şampiyon aday çok. Rize Spor şampiyon olacak mı?
Rize Spor şampiyon.
One, two. David one, two, 1, 2.
Alo.
1, 2,
1.
1, one.
1, 1. Simakov. Arkadaş, milli takım, milli takım.
Alo. Hı hı.
Simakov da iyi.
Hı hı.
İyi anlaşıyor musunuz? Kazak, Dilce, Çenç arkadaş arasında iyi anlaşıyor musun?
Alo.
Simakov her geçen maç çok daha iyi.
Hı hı.
Taraftara neler söylemek istersin? Şampiyon Rize Spor olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Bu hafta Denizli'ye gidiyoruz. Denizli deplasman.
Hı hı.
Sonra Konya ile içeride.
Kaç puan?
Alo.
Kaç puan? Hedef kaç puan? Puan. Denizli ve Konya. Galibiyet.
Bilmiyorum ama çok önemli, her maç 3 puan.
<laughs> Biraz
Her maç 3 puan. David
Alaaddin daha iyi konuşuyorsun David.
Biz istiyoruz şampiyon, çok önemli, her maç 3 puan.
her maç 3 puan.
David iyi akşamlar David.
Ben de çok zor to, for me it's very difficult to speak Turkish.
David Kazakistan'da şampiyon oldun mu? Şampiyon oldunuz mu oynadığın takımlarda?
Ben anlamadım.
David.
Zorlama, zorlama.
İyi akşamlar David.
David, Kazakistan şampiyon var mı şampiyon Kazakistan'da? David şampiyon.
Üç tane.
Onu sordum işte, üç defa. Anlaşıyoruz abi. Teşekkür, thank you.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, Rizeli seni çok seviyor.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Thank you very much.
Bye bye.
Şu bir gerçek ki Alaaddin Bey, David sen daha iyi Türkçeyi konuşuyor.
Thank you. Bye.
<laughs> Tabii, tabii.
David.
Onu söyleyecektim kendisine.
Yalnız senin anlaşma stilin de çok güzel abi ya.
Abi ben şimdi
<laughs> Şimdi uyanık ne yaptı biliyor musun?